Göğüsler çok güzelmiş Füsun abla. Tavuk. Tavuk göğüs eti ya, ben elinize sağlık manasında şey ettim. Haluk abi.
Tavuk göğüs sende.
Beni heyecanlıyken niye konuşturtuyorsun Selin? Köprü, köprü.
Heyecanlı babacığım, heyecanlı.
Heyecanlı bacım. Haluk abicim. Ya Haluk abi. Geçen akşamki o Fener maçının hali neydi ya? <laughs>
Neydi Tolgacığım?
Ya oldu yani, anons geldi önceden. Bunlar şampiyon gibi. Sonra da fırladı herkes 2-2 diyor, buradan zafer yapıyor. <laughs> Siz Fenerlisiniz değil mi?